Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Bugünkü videomuzun konusu Bitcoin dominansı ve Bitcoin ile ilgili olacak. Ekranlarımda görmüş olduğunuz gibi ya da birazdan göreceğiniz olmuş, e, göreceğiniz gibi ben Bitcoin'in e, şöyle ekranımdan göstereyim. Düşüş trendine girdiğini ve yükselen kanalı kırdığını anlatmıştım zaten ekranda da görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra bu şekilde de yükseliş kanalını kırdıktan sonra düşüş kanalını da burada kırdığı şu görmüş olduğunuz ekranda. Ama yine de ben buradan bir aşağı inişin olabileceğini söylemiştim. Buradan da eski videolarımı izleyenler bilir, hızlı bir şekilde yükseliş gelebilir diye söylemiştim. Böyle bin iki bin dolarlık yükseliş. Bundan önceki bir ve ikinci videolarımı izlerseniz ayrıntılı bir şekilde, yani hani buradan aşağı inme ihtimalinin olduğunu ama benim yükseliş beklediğimi sizlere ayrıntılı bir şekilde anlattım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu kanalın içine girip e, günlük kapanışlar yapmamız gerekiyor gerçek yükselişin gelmesi için. Bu kanalın içine girmemiz için de yirmi iki bin dolara gelmemiz gerekiyor. Şu an yirmi bir bin beş yüz dolarda çok dün çok güzel bir on dokuz bin iki yüz elli dolardan yükseliş yaparak tam tamına yirmi bir bin beş yüz dolarda benim her zaman dile getirdiğim yirmi bir bin beş yüz dolara gelmemiz gerekiyor ve geleceğiz dediğim yere geldik. Burada hiçbir şey anlattım, yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu şekilde böyle bir yükselişi söylemiştim. iki bin dolarlık bir yükseliş gelebilir. Hepiniz şaşırabilirsiniz. Geldi. Hiçbir yatırımcı beklemiyordu. Ama şimdi bu kanalın içine girmeden önce de bir e, şey olabilir yani, hani nasıl diyeyim? Yani şu alanda şöyle şu hafiften geri çekilip şöyle yirmi bin beş yüze mesela diyelim ki şöyle gelip şöyle de girebilir kanala. Bu senaryomuz da var. Tabi bu sefer kanalın boyu yukarı çıkmış oluyor. Yani kanal yukarı çıktığı için bu sefer birkaç gün sonra ya da ay sonuna doğru yirmi iki bin sekiz yüz yirmi iki bin yedi yüz dolar gibi bandı olabilir. Bu şekilde de yükselebiliriz. Yani yükseliş ile ilgili senaryo bu şekilde. Düşüş de, düşüşle ilgili devam ediyor mu? Olabilir. Aynı kanal burada da vardı. Şöyle. Burada da aynı kanal vardı. Şimdi aynı şekilde burada da yaşandıydı.
Olabilir. Ben yükseliş beklediğimi söylemiştim. Tabi Bitcoin yatırımcısı buradan satıp e, buradan da alabilir. Alsata ben karşıyım günlük alsatlara. yirmi bin beş yüz gibi. yirmi bin beş yüzün altında da günlük kapanış yaptığımız takdirde büyük büyük ihtimal, yani şu şuradan sonra, şu ortadaki kırmızıdan sonra buraya gelip de burada altında kapanış yaparsak o zaman da işler yine eski anlatmış olduğumuz gibi düşüş trendine gireriz. Umarım böyle bir şey olmaz. Düşüş olmaz. Çünkü biz yükseliş bekliyoruz ve çok güzel bir dün mum yakarak güzel bir yükseliş yaptı. Yani dünkü yükselişi baz alırsak, hani dün ben buradan destek alacağını söylemiştim ikinci videomda. Yüzde kaçlık bir yükseliş yaptık? Bir saniye yanlış oldu. Şey, yani şeyi kanal aldı. Yani hani yüzde onluk bir dünden bugüne yükseliş yaptı zaten. Adı neydi? Umarım e, güzel kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben sizlerin kaldırıyorum. Şöyle ne yapıyor? yüzde on ikilik. Tabi ben sizlere ne, nerede söyledim bu yükselişi? Buradan destek alıp böyle iki bin dolarlık yükselir demiştim. Tam yüzde on beşlik bir kar elde etmiş olmanız gerekiyor. Yani buradayken ben buraya gelebilir. Buradan iki bin dolarlık yükseliş gerçekleştirebilir demiştim. Söylediklerimiz de harfiyen gerçekleşti. Eski videolarıma gidin, inceleyin. E, hatta ayrıntılı bir şekilde birkaç kere dinleyin demiştim. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben size e, grafiksel olarak ve piyasayı değerlendirmeye çalışıyorum. Beni izleyen, dinleyen ve yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Bugün anlatmam gereken konular bu, e, bu kadardı. Bugün hafta sonu e, yirmi bir bin sekiz yüz gözlenmesi gerekiyor. yirmi bir bin sekiz yüzün üstüne atıp kanalın içine girdiğimiz takdirde geri düşmeden e, güzel yükselişler bizi bekliyor. Ve ondan sonra bu kanalın yani üstte olan yirmi sekiz ile otuz iki bin arasını bu kanalın içine girdikten sonra görebiliriz. Ben bu yılın içerisindeki tahminlerim kırk bin kırk iki bin dolar bandını Aralık ayına kadar görebileceğimizi düşünüyorum. Tabi bu benim kendi düşüncem. Bu, bu kanalın içine girdikten sonra yeni hedefler, yeni bir trend çizeriz. Kanalımız, yani yükseliş kanalı devam etmiş olur.
Burada bizi fake atmış olurlar. Yani hani satmamızı istemiş olurlar. O zaman da e, yıl sonu hedeflerimize doğru e, gideriz. Bu, burada da çok güzel paralar kazanabiliriz. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese teşekkür ederim. Burada hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Gördüklerimi anlatmaya çalışıyorum. Ekranlarda da görüyorsunuz grafiklere. Araştırın. Başka kişiler de izleyin, okuyun, araştırın. Sonuçta bu para yatırıyorsunuz. Hiç kimsenin kaybetmesini istemem. Buraya kadar dinleyen herkese baştan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.